Nazan. Nazan.
Hı.
Yağmur mu yağıyor?
Bilmem. Saat kaç?
6:30.
Banyoda biri var.
Ali musluğu mu açık bıraktı acaba?
Olabilir.
Yapar. Aklı başında değil son günlerde.
Aşık aşık.
Ya tamam biz de aşık olduk. Söylüyoruz. Oğlum sular kesiliyor, dikkat edin. Açık bırakmayın muslukları. Banyoda biri var.
Ali sen misin?
Ali mi? Ne işi var bu saatte?
Benim ben.
Anne yıkanıyor musun?
Yıkanacağım ama suyu ayarlayamıyorum ki.
Ben ayarlayayım size.
Hadi be kızım bir zahmet. Yapamadım bir türlü. Sıcağı açıyorum kaynıyor. Soğuğu açıyorum buz.
Kolay kolay, bir dakika.
Gel kızım.
Senin de telaşın ne be anne bu saatte?
Kimse kalkmadan bitireyim şu işi dedim. Uyandırdım sizi de kızım. Kusura bakmayın.
Aşk olsun. Zaten hepimiz 7'de kalkıyoruz. Şurada şampuan var.
Alırım kızım alırım.
Sırtınızı sabunlamaya gelirim. Mutfaktayım, çağırırsanız.
Sağ ol kızım.
Tamam.
Ali. Ali uyuyor musun oğlum?
Hı. Uyuyamadım ki baba gürültünüzden. Tangur tungur sabah sabah.
Babaannem banyo yapıyor.
Bu saatte.
Bunlar eski kadın oğlum, ne yapacakları bilinmez. Biz de ona uyandık. Günaydın.
Of be baba, günaydın.
Akşam geç geldin gene.
Arkadaşlarla sinemaya gittik.
Zeynep,
O da geldi. Ben bıraktım evine sonra.
arabayı nereye koydun?
Yakında baba, yeri sağlam, merak etme.
Aferin. Hadi kalk bakalım.
Bir ihtiyacınız olursa seslenin, mutfaktayım.
Anne günaydın.
Aa, aşk olsun Şükrücüğüm, uyandırdın mı çocuğu?
Değişmez ki anne. Kendisi kalkınca herkes uyanacak.
Tamam mı Nazancığım? Ayarladın mı suyu?
Tamam tamam. Havlusu, sabunu.
Sağ ol. Yaşlandı, yaşlandı.
Ben de yardım edeyim dedim ama kabul etmedi. Bir de onlar oturarak yıkanırlarmış Şükrücüğüm.
Ha. Ha. Babamlarda vardı öyle bir şey. Alırım ben ona bir tahta tabure. Anladım.
Ne olacak şimdi baba? Sıkıştık. Alamadın ki şöyle iki tuvaletli bir ev.
Söyleme kerata. 40 yılda bir babaanne yıkanıyor şurada. Biz de sıkıştık.
Babaannemin işte zor be baba. Bir orada bir burada.
Zor oğlum, zor. Biz de rahat ettiremiyoruz kadını. Ne bu be oğlum, sabah sabah Ramazan topu gibi.
Nazan!
Sırtını sabunlayacak annemin.
Geldim.
Anne çıktın mı?
Çıktım çıktım. Sağ olsun Nazan da yardım etti.
Çık.
Dur baba bir dakika. Baba omuzlama şöyle. Ah. Baba çekme.
Saatler olsun.
Aa, ay bunların derdi başka.
Baba bırak ya. Baba bıraksana.
Ay ne yapıyorsunuz? Ne tepişiyorsunuz?
Sıkıştım babaanne, ne yapayım?
Dur oğlum, biz de sıkıştık.
Dur baba bir dakika ya. Baba bekleyemem vallahi çok sıkıştım.
Her sabah böyle bunlar.
Tuvalet büyüğü.
Ya hep öyle derler. Dur baba çekme.
Dur oğlum.
Bırak oğlum çocuğu. Aa, resmen boğuşuyor ayol.
Her sabah böyle anne bunlar. TEPÜŞMEZLERSE İŞLERİ RAST GİTMEZ.
Anacığım mis gibi olmuş. Ver bakayım bir yanak oğluna.
Özge'ye davetliyiz bugün çaya.
Öyle mi? Sen de otursun artık baş köşeye. Ana kraliçeler gibi. Torunlar, <laughs> gelinler.
Şükrücüğüm hadi bırakalım da giyinsin kadın üşütmeden.
Hadi anacığım giyin, üşütme. Ali Bey! Bekliyoruz, tıraş mıraş olmaya kalkma. Duydun mu?